Ruhumu ayrılık hicranı sardı. Yalandı duygular, sözlerin yalan. Yıllara karışan acılar vardı. Sen başka ellerde, bendim tek kalan. Gözyaşım gönlüme süzülüp durdu. Yıllara saklayıp gizledim seni. Alnıma hep hüzün yazılıp durdu. Dön artık ne olur, özledim seni. İşte en sonunda olanlar oldu. Çektiğim acıyı örtmedi yıllar. Kalbime ayrılık gazabı doldu. Gelmeni beklerken yoruldu yollar.